İkindi ve yatsı namazından önce 4 rekat sünnet namazı var mıdır?
İkindi ve yatsıdan önce sünnet yoktur. Biz bunu başka derslerde de açıklamıştık. Yani sünnet nedir? Ratibe sünneti yoktur. Nafile. Nafile biz Türkçe'de sünnet diyoruz. Aslında onun adı fıkıh kitaplarımızda nedir? Ratibe. Nedir? Tertip olunmuş. Nedir? O ferzin yanındadır. Zavamlı o ferzden beraberdir. O da nedir? Sabah namazının iki sünneti önce bu ratibedir. Öğle namazından iki iki önce dört, iki de sonra bu ratibedir. Akşam namazından iki sonra ratibedir. Yatsıdan iki sonra nedir? Ratibedir. Ama ikindiden önce ratibe yoktur. Yatsıdan önce iki rük'at ratibe yoktur. Eydin ne var? Evet. Yatsıdan önce hiçbir sünnet yoktur. Yani var. Fıkıh kitaplarımızda yazıyor ama senedi sebeti yoktur. Yani yen çok şiddetli zayıf hadislerdir, yen uyduruk hadislerdir. Ama bir türlü son zamanlarda bazı fıkıh kitaplarına geçmiştir. Ama sahih olarak dört imamın da asıl mezhebinde yoktur. Sonradan eklenmiş bile. Biz de asla dönmekten mükellefiz. Allah ilim vermiş bize, yarın sorguya çeker. Bizim ilmimiz yok ise, avam isek bilen alimlerin peşinde gideceğiz. Kim bize doğru yol gösterir deliliyle onun peşinde gideceğiz. Onun için doğru olan sünnette yatsı namazından önce sünnet yoktur. Ne var? Yatsı var, sonra ki sünnet var. İkindiye gelirken, ikindi namazına gelirken önceden dört ratibe yoktur. Ama ne var? İkindiden önce dört tane mutlak sünnet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim ikindiden önce dört rük'at namaz kılsa bu kadar ecri var, yani mükafatı cennettir.
Allah merhamet etsin.
Allah merhamet etsin onu. Kılsa Allah merhamet eder onu ya merhamet etsin onu. Dört rük'at. Ama bu ratibe değil. Bakın ratibeyle mutlak sünneti ayırmamız lazım. Bugündeki camide insanlar yani toplumumuzda Türkiye'de insanlar yani İslam aleminde de birçok yerde kindiden önce bu dört rük'atı ratibe gibi kılıyorlar. Ratibe gibi de anlıyorlar, bu yanlıştır. Bu mutlak ibadettir. İlakası yoktur ratibeyle. Çünkü Resulullah kılmamış o niyetten bunu. Bunu nasıl kılmış Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Bazen kılmış, bazen kılmamış. O zaman biz ne yapacağız? Bazen kılacağız, bazen kılmayacağız.
Eydi ben hep içimden geliyor kılmak, kıl. Ama alimler diyor hayatta bir seferde terk et Resulullah'ın sünnetine uymak için. O niyetle. Bir gün kılmayacağım. E zaten insan her gün kılamaz. Bazen acelesi oluyor. Bazen camiye geliyor, imam kamat veriyor. O niyeti de bir gün uy. Buna inan, yeter sana. Eydir bu dört rükat kılınır? Hayır. Dört rükat diye bir namaz yoktur. Yani bir arada yoktur. Salatul leyli ve salatun nahari methna methna. Yani de salatun nahari ve leyli methna methna. Yani gece namazıyla gündüz namazları bütünü iki ikidir. Yani iki kılınır salam verilir. Öğleden önce dört ratibe de iki kılınır salam verilir. Bu da dört kılarsın ama iki kılarsın. Dört rükat sadece salam vermeden ferzlerde var. Onun haricinde yer üzerinde yoktur. Çi çi salam vermemiz lazım. İyidir. Bugün de bize mesela Türkiye'de Hanefi kitaplarımızda yazıp dört kıl. Bu da nereden gelmiş? Bu da bakıyoruz dönüyoruz Ebu Hanife, Ebu Yusuf zamanında yokmuş bunlar. Sonradan eklenmiş. Niye eklediniz mübarek bunları? Tabi bunları ekleyen merdiven altındaki insanlar değil. Bunlar alimlerdir. Niye eklediniz? Ya işte insanlar şey olmasın bir dizgin kılsınlar, salam vermeden kılsınlar. Olmaz. İbadet tevkifidir. Nas'tan dondurulmuştur. Resulullah yapmamışlar, içtihattan bunu virgül koyulmamış, nokta koyulmuş. Virgüle çeviremeyiz biz bunu. Resulullah noktasını koymuştur. Onun için ne diyorlar Hanefi mezhebinde? Hatta Şafiilerin müteahhirlerinde var. Diyorlar ki ikinci rük'atte tahiyyatı da oturdun, tahiyyatı okudun, şehadet verdin, salavat İbrahim'i getirirsin, Rabbena ne dersin, sonra kalkarsın ayağa. Allahu Ekber dersin, Subhaneke okursun, ondan sonra Fatiha okursun, Zemmil Sure okursun. Ya mübarek aynen çi çi kıldın, bir salamı kaldırdın orta yerden. Değil mi? O salamı niye kaldırıyorsun? Resulullah kaldırmamış. O zaman yapacağız biz. Aslına döneceğiz. O da nedir? İki ikidir. Bazı arkadaşlar da ifrat tefrit ediyorlar. Ne diyorlar? Kindiden önce sünnet yoktur. Zayıftır bu hadis yani uyduruktur. E tamam yoktur diyoruz. E diyorlar sen gördük kıldın. Sen de bid'ate uydun. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun bana diyor. Ben emir bil maruf yapıyorum. İyiliği emredip kötülükten nehyediyorum. E bunun da bir kuralı var alimler demişler. Bir şartı nedir? Önce bir ma'ruf yani bir münker kötü bir şey düşmüşse bileceksin bu kötü bir fiildir. Hakikaten yapıldı. Yani bileceksin bu güzel bir fiildir. Hakikaten sünnettir yapılmadı. Gelip emredersin. E sen ne biliyorsun ben ne? E ben biliyorum yoktur. E kardeşim evet ratibi olarak yoktur ama mutlak olarak var. Ha bunu bilmiyordum. O zaman ne haktan inkar ediyorsun? Hem de bunlar kendilerini müçtehit kabul ediyorlar.
Bunların adı nedir? Biz diyorlar biz kitap sünnete uyuyoruz, selefiyiz. Halbuki bunlar selefi değiller. Nedirler? Telefidiler. Telef nedir? Bozuyorlar. Selefin barlak gibi yolunu, davetini ne yapıyorlar? Telef ediyorlar. İnsanların içinde kötü örnek oluyorlar. Onun için bunlara kulak asmayın. Bunları dinlemeyin. Bunlara yapabilseniz en fazla bunlar ne yaparız? Fazla değil, mecburi bunlara karşı tatlı dilden alimlere ağzından anlamıyorsalar da ki çok anlamıyor, ne yapacağız? Bunları terk edeceğiz. Gizlice bunlara zahru gaybten dua edeceğiz. Ya Rabbi bunlara hidayet ver. Bunlar kötü örnek olmasınlar. Hem kendilerini kurtarsınlar hem toplumlarına zarar vermesinler. Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şimdi yatsıdan önce hiç sünnet yoktur dediniz. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ezanla ikamet arasında sünnet.
Ha, şimdi o ayrı. Anladım. Yatsıdan önce sünnet yoktur. Mesela bu da güzel bir soru. Mesela biz camiye giriyoruz, azan okundu, namaz kılıyoruz. Adam gelip bize aynen ikindi namazındaki gibi inkar ediyor. Niye kıldınız? Yatsıdan önce sünnet yoktur. Tamam sünnet yoktur, ratibe yoktur. E sen ne kılıyorsun? E ben belki girdim o dakika tahiyyet mescid kılıyorum. Yani ne var? Resulullah diyor her iki azanın arasında iki tane rükat mutlak sünnet var. Yani azanı duydun, duasını yaptıktan sonra kalk iki rükat sünnet kıl. Nasıl evdesin iki rükat sünneti var? E ben bunu kılıyorum. Yok. Sen insanlar burada bu camide bid'at işliyor, sen de işliyorsun. Anlatabildim mi? Onun için insanlar, alimler diyorlar ki mesela biz bir camiye girdik. Bu telefiler de o camiyi bozmuşlar, kötü örnek olmuşlar. Biz girsek o camide sünnet kılmasak bizi yuhlayacaklar, yani dışlayacaklar. Ne yapacağız? Alimler kılmanız daha öyledir. E biz fıkh edeceğiz. Biz geliyoruz normal camilerimize. Çünkü sünnet kılmasak insanlar yani din düşmanlarına şefkat gözüyle bakarlar. Sünnet kılmayanlara zındık gözüyle bakıyorlar. O zaman biz niye zındık gözüyle mindiğimiz dalı keselim? Ne yapacağız? E bu sünnetleri hem ihya ederiz. Geldik camiye tahiyyet mescid kılarız. Millet zanneder biz sünnet kılıyoruz. Yani oturmuşuz camiye geldik azanı bekliyoruz. Azan okundu millet kalktı herkes sünnet kılmaya yatsıdan önce biz oturmuşuz böyle insanların gözüne bakıyoruz. Millet demez bu. Bunlar sakal, kul kıyafet niye kılmıyorlar sünnet? Ha demek ki bunlar Vahhabiler, Vahhabiler de derler sünnet kılmazlar doğruymuş. E kal sen ki azanın arasında büyük bir sünnet kıl. O Resulullah emretmiş ihya et o sünneti kıl. Allah bizi sünneti ihya edenlerden etsin. İnsanları sünnetten nefret edenlerden eylemesin. Amin.